Zeynep nasıl kim bilir? Beni göremezse kötü olur. Nasıl oyalayacaklar ki onu bensiz? İmdat! Yardım edin! İmdat! Sesimi duyan var mı? Yardım edin! İmdat! İmdat! Yardım edin!
Ne oldu ya? Boşa yorma kendini. Kimse duymaz seni burada.
Ya siz ne istiyorsunuz ya? Bak derdiniz paraysa Murat neyse verir. Ya yeter ki bırakın beni. Benim kızımı görmem lazım. Bak benim kızım çok hasta. Ne olur bırak beni.
Burada olman lazım. Uslu uslu otur, bağırıp durma. Başım ağrıyor zaten ya. Yeter.
Ya ben sana kızım hasta diyorum. Sen ne diyorsun ya? Ya senin hiçbir vicdanın yok. Benim kızımı görmem lazım. Bırak beni.